İyi iyi. Çok kankili oldu.
İyi mi? İyi mi? Merve video mu çekiyorsun lan yoksa?
İyi. Evet.
Bir kamerayı bana çevir.
Kurtlar sofrasına bakın ya.
Arkadaşlar yeni eğitim öğretim yıl dönümümüz.
He. He.
Hayırlı uğurlu olsun hepinize.
Kafanı çek.
Hayırlı günler diliyorum.
He.
Kapat ama.
Arkadaşlar şimdi teneffüsteydik ve şimdi sınıflara gidiyoruz. Kat, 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 kat. Evet arkadaşlar bakın ben kimi buldum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim şöyle bir kaderimiz, biz hepimiz ayrıldık. Cam açıklığına geldik arkadaşlar. Altta farklı sınıfta, ben farklı sınıftayım, Işın farklı sınıfta, Berat, Efe, herkes farklı sınıftalar.
Ama Bera, Ay, Efe ile aynı sınıftayım ben.
Evet. Öyle temiz. Biz de yemek yiyoruz. Yani ben yiyorum. Işın yiyor. Işın'ı da çok göstermek istiyorum ama Işın bu aralar çok utangaç olmaya başladı aslında. Farkında mısın?
Evet.
Böyle değildi. Bu kız öyle değildi.
Utanmazdım ama.
Diğer arkadaşlar yanında da orta okul var ve o çok ses yapıyor gerçekten ya. Çok sinirli.
Beni de yer misin?
Olur. Güneşte ne kadar değişik çıkıyorsun.
Güneşe dokundum.
Arkadaşlar reklam değil.
Biz kötüyüz aynen.
D vitamini de alıyoruz. Harika bir gün ya.
Size kangurunun hikayesini anlatayım mı? Kanguru biliyorsunuz ki Avustralya'da, tamam mı?
Hmm.
Avustralya'nın da oranın yerli insanları varmış ve bir elli çirkinler ama bayağı çirkinler ve en uzunu bir elli.
Niye çirkin diyorsun? İnsanlar niye çirkin diyorsun?
Ya coğrafyacı öyle anlattı.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
Dur, en uzunları bir elli yani. Neyse sonra hatta bak şöyle
Elif hocam.
Keseler bizi.
yapıyorlarmış. Ya bir saniye durun. Hatta insanların hani erkek kız olduğunu saçlarının uzun kısa olmasından anlıyor. Ama dinlemiyorsunuz.
Dinliyoruz.
Uzun kısa olmasından anlıyorlarmış. Yani o derece çirkinlik var. İşte Avustralya'yı keşfediyor. Diyorlar bakalım burada ne var ne yok. İnsanlar görüyor. Diyorlar ki buna insan değil. O hayvan falan yani deyip tasma takıp gezdiriyorlar. Keşf, hep birlikte keşfediyorlar.
Allah'ım ya. He.
Sonra karşıdan iki bacaklı zıplayan bir şey geliyorlar. Diyorlar ki hu hu, yani ne bu, ne anlamı demek istiyorlar.
Hu hu.
Sonra oranın yerlisi demiş ki kanguru. Kanguru demiş. Kanguru aslında onların dilinde bilmiyorum demekmiş. Ama İngilizlerde isminin kanguru olduğunu ha kanguru kanguru deyip adı öyle kanguru kalmış. Yani biz aslında kanguru dediğimizde bilmiyorum diyoruz.
Evet Berat'ın yine tavuklu pilavı arkadaşlar.
yetmiş altı yetmiş altı ortalama.
Çok özlendi.
Biliyorum. Ben ben sizi özledim mi?
Biliyorlar.
Olabilir.
Arkadaşlar Efe'nin boyu çok uzadı biliyor musunuz? Efe bize boy, boy ne denir havuzda?
Ben de on beş. Boy ver.
Boy ver.
Benim de boyum, benim de boyum uzadı.
Çok uzadı Ece biliyor musunuz? Ece benim için dünyanın en uzun insanı.
Bu arada benim de boyum uzadı.
Kayın ya, oturmak istiyorum.
bir otuzdan bir otuz beş mi oldu? Arkadaşlar.
He. Berat bu sene on bir oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Okulun en şaklısı biziz.
He.
Bizi kıskanıyorlar.
Bizi kıskanıyorlar. Kim kıskanıyor oğlum seni?
Ya mal mal konuşma ya. Onlar dokuzlar kıskanıyor. Kıskanıyor.
Eyvah, pilav yemekten şu anda ben oldum.
Sene.
Aa, evet. Biz kötüyüz aynen. Sadece Ece'ne sabitliyorum. Faydalıdır.
Boş ver.
Git şuraya. Hiç gideri yok.
Benim yirmi yedi oğlum.
Ya bizde de çok konuşuyorlar. Ben ona sinirleniyorum.
Yapacak bir şey yok abi.
Merve biraz sinirli. Hafiften bir sinirli.
Benim geneli, onun sınıfı falan merak ediyorum ne olduğunu.
Ha o. Tamam. Onu yaparsınız.
Deli, deli. Öyle bir insan mıyım ben? Ya aptalım, anladın mı?
Geç yükleniyor sana.
Salağım, salağım, salağım. Kurtlar Sofrası arkadaşlar. Videoya on like gelirse ben Kurtlar Sofrası iki çekiyorum.
on like mı?
Evet.
Merve.
Serin ve e, gölge bir yer bulmaya çalıştım.
Ben de yere koyacağım çantamı.
Çok ağır. Sen bunu mu aldın? Ne bu, dragon mu? Çanta küp, gerçekten küp. Bakın. Bakın bu güzel kız da burada. İkisi de aynı şey içiyor. Ben tabii ki vanilya latte içiyorum. Ben. Harca harca harca.
Sırtım. Dün
Evet. Ee, şimdi ben bugün arkadaşlar size birkaç bir şey çektim ama yani ne kadar çekebildim yani. Çünkü yani bugün çok karmaşıktı ve hani size birazcık tabii ki anlatmak istiyorum. Ee, birazcık arkadaşlar e, herkes şunu fark ettim ki herkes sudan çıkmış balığa <laughs> benziyordu açıkçası. Hani e, herkes sanki farklı bir yere gitmiş ve e, herkes tanıdı, herkes orada görmüş ve herkes ne yapacağını bilmiyor gibiydi. Bunun içinde ben de dahilim bu arada. Hani ne bileyim, çok değişik bir gündü gerçekten. Çok güzel bir gündü mü tartışılır. Çok kötü bir gündü mü o da tartışılır yani ama bence çok çok iyi bir gündü diyemiyorum tabii ki. Hemen size anlatayım. Sabahtan başlayalım. Sabah zaten çok trafik vardı ve biz geç kalacağız diye çok korktuk. Ben onları zaten çok çekemedim yani çok stres olduk. Ondan sonra biz gittiğimizde tabii geç kalmadık yani ucu ucuna falan yetiştik o derse. Neyse bizim biliyorsunuz sınıflarımız karma oluyor her sene ve bu gerçekten bizi çok rahatsız ediyor ve bütün öğrencilerin bence rahatsız ediyordur.
Ee, gerçekten hani arkadaşınızla ya da sevdiğiniz ya da alıştığınız bir ortamdan ayrıldığınız zaman çok yabancılık çekiyorsunuz ve bu, bu şey de aksıyor. Derslerinize, her şey bir engeli var. Ee, sorun oluyor yani. Bu alışma süreci biraz zor oluyor açıkçası. Ben geçen sene biraz zor alışmadım aslında. Çünkü ben geçen seneki sınıfımı çok seviyordum. Ee, yani seviyordum ve ayrıldığım için çok üzgünüm. Ee, ama bu seneki sınıfımla ilgili konuşursak şu an çok büyük konuşmak istemiyorum tabii ki. Ama hani e, tanıdığım insanlar da var ve bu gayet iyi bir şey yani bence benim açımdan. Yani herkesin açısından öyle. Yani tanıdığınız biri var sınıfta hepiniz. Birkaç kişi tanıdığım var. Yardım alıyoruz, hepimiz e, farkındayız, tanıyoruz. En güzeli zaten tanımak. Sırama falan oturdum. Hocalarımın birçoğu zaten eski hocalarımdı. Yani o, o yüzden ona çok sevindim. E, matematik hocam değişmedi. Buna çok sevindim ilk öncelikle. Bu şekilde ama yani benim ilk fark ettiğim şey gerçekten herkesin bir ne yapacağını bilmemezliği vardı önce. Hani yani yeni kat, yeni insanlar, yeni dersler ki ben bölümüm değişti biliyorsunuz. on birinci sınıf olunca alan seçmek zorunda kalıyorsunuz vesaire. Hocaların size göz açısı işte hocaların size artık sayısal ya da sözel ya da eşit ağırlıkçı gibi bakması falan. Hepsinin bunlarla bir bağlantısı var yani. Bu şekilde. Şimdi bize arkadaşlar bugün kitap verdiler bu arada. Yani ve gerçekten ee, sekiz dokuzdan fazla kitap var yani burada ve ben bugün bunu çok zor getirdim. Ya bir de gördüğünüz üzere Starbucks'a falan gittim bu çantayla. Yani hiç olmayacak bir şey. Neyse hemen. Şimdi şöyle ben Almanca görüyorum. Bir kitabı bir de çalışma kitabı olmak üzere iki tane Almanca kitabı. Görüyorsunuz zaten. Kimya. Gerçekten kimya çok korkutucu. Çünkü hiç kimyayı bu kadar kalın ve korkutucu ve kötü görmedim. <laughs> Ya çok kötü. Anlıyorum. Edebiyat. Bunu aldım. Din kültürü. Dediğim gibi bir e, İngilizce çalışma, bir de pardon ders kitabı bir de çalışma kitabı olmak üzere iki tane kitap, tek kitabı aldım. Çok güzel. Ben felsefe çok sevmem. Yani zaten bayağı bir sayısal ders var. Bu arada bu sene biyoloji çok hoşuma gitti. Umarım da çok güzel geçer yani. Çünkü içine falan biraz baktım ve çok hoşuma gitti gerçekten. Ben zaten seviyorum bayağı. Yani her şeyi detaylı görüyorsunuz vücuttaki. İşte ilk mesela ilk şey şöyle ki ilk konu arkadaşlar sinir sistemi ile alakalı ve çok hoş bir konu gerçekten. Ben çok sevdim. Ee, tarih. Tarih seviyorum bu arada ben. Yani sayısalcı olsam da seviyorum tarihi. Çünkü benim ezberim iyi arkadaşlar. Şimdi Allah var yukarıda. <laughs> Gerçekten yani benim biyolojimin iyi olmasının sebebi ezberimin kuvvetli olması ve edebiyatımın da öyle. Tarihi de seviyorum yani. Hatta benim ortaokulda falan tarihim çok iyiydi. Maşallah maşallah. Ve arkadaşlar bize hocamız bugün bunu verdi bana. Yani e, bu da kimya arkadaşlar on birinci sınıfın bir soru bankası. Sadece böyle soru bankaları var ama içinde de bir sayfalık böyle konu özetleri var. Hemen size yayınını söylüyorum ve bunun eğer linkini bulabilirsem aşağı linkini koymaya çalışacağım. Orbital Yayınları arkadaşlar kimyanın soru bankası dediğim gibi. Ve bir sayfalıkta şeyleri var.